Oo, bana götten giriyorlar.
How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
dört aydır video yok. Evet biliyorum. Bugün çekeyim mi hemen? Yayını kapatıp çekeyim mi bu maçtan sonra?
Oha!
İlk video. Şey olsun mu? Bilgisayar hızlandırma. Ya kuyup ben şimdi YouTube'a video atarım. Atmam değil. Ama YouTuber'lar para kazanmasın mı? Yani adamların ekmeğini elinden alıyorsun yani. Bu çok hoş bir şey değil. Bana adam gelip diyecek ki Batuhan diyecek sen zaten doktor oluyorsun amına koyayım diyecek. Sal da bizi amına koyayım. Bir kira ödeyeceğiz falan. Sen diyecek ananla babanla yaşıyorsun. Biz kira ödüyoruz amına koyayım diyecek. Yani yanlış mı düşünüyorum? Ama işte madem bu kadar ısrarcısınız bu konuda yemek videosu çek, gurme ol. Gideyim mi lan şeye? Trabzon sokak lezzetleri. Çekeyim mi videoyu?
Let's go.
Let's go! Bunu ne amına koyayım? Klavye temizleme ve iki mantıklı.
No.
Çek de eski Batu ekipman videosu çekerdi.
No way.
Hmm. Çekeyim. Ya video çekmek isteyene video çok amına koyayım. Ben video konusu olarak hani bunu yerinden söküp takma videosu bile çekerim, anlıyor musun?
How many H P he will be now?
Ben her şeyi video konusu yaparım da o içimden onun gelmesi lazım.
Equal, yeah.
Mesela daha önce hayatınızda klavye temizleme konsepti <laughs> gördünüz mü? Yok. Tamamen benim içimden gelen bir şey. Yani bir şeyler anlatmak istiyor olmam lazım. Bir şeyler konuşmak istiyor olmam lazım. Psikolojimin buna el veriyor olması lazım. Böyle şey lazım, gaz lazım. Efe gibi demeniz lazım. Video çek amına koyayım. Öyle gaza geliyorum ben. Ha, video çekiyorken diyorum Efe izleyecek bunu.
S Z.
<laughs> Ona göre çekeyim.
Right.
<laughs> Efe arabayı sat, sen de C C yapalım.
Short one.
Ben gidiyorum. Ben bu adamı vuramayacağım galiba. Ben gidiyorum. Short. Atlayacak mı aşağı?
Short.
Atla amına koyayım. Nasıl önceden tespit ettim adamın atlayacağını ama. Hoş geldin Hilal. Ha, bir tane daha atlıyor şimdi.
Two, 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 two.
Gelin lan kahpeler. Headshot yedi o ha. O ka- karşımdaki headshot yedi. Aynen seksen sekiz vurmuşum.
Save maybe.
Yes, I
Minus eighty-eight. Erkek adam yola çıktığını yolda bulduğuna değişir mi? Şey yayıncısı olmak istiyorum. Onu olayım mı acaba azıcık?
Many flash long.
Twitch'teki en komik videolar, YouTube videosu izleyen Twitch yayıncısı.
feel long.
Ya olasım geliyor bazen.
It's long.
Şuradan geçeni vururum.
Просто.
Bir tane geçti.
Ара.
Bir tane daha geçti. Vururum vururum. Üç tane daha var. Sıkmayın canınızı.
Right side, right side.
Two A side man. Keep calm. Just two çünkü. Bak dedim size geçeni vururum. Oo. Hanimiş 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 ziyu. Hanimiş hanimiş ziyu. Hanimiş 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 hanimiş. Ziyu. Hanimiş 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 hanimiş.
There's for ping. Mid, mid.
Ziyu. <laughs>
Take A K maybe?
Nice. Very good, bro.
Batu abi sen mi Ömer Edik mi hanginiz iyi oynuyor? Teke tek de ben.
Mid smoke.
Ama bu iptenin bu midden rushlamaları benden iyi. Dust iki midinden rushlama konusunda benden iyi piç. Yani Batyouone I am hacker diye birini smoke'tan vurdu, gördünüz değil mi?
Tunnel is.
Yani kimin nasıl sikeceğini bile ananı.
But Hussein, info for short. Please, God, блядь.
Mid, mid doors. Fuck, tunnel.
Gameplay. Geliyor kahpeler. Gelin.
Нету, блять. Short? Не long, блять.
Nasıl short amına koyayım?
Нахуя его?
Short gelirse sıçarız. İnşallah gelmiyordur. Zıng zıng.
Nice.
Helal helal. Sen de vur onu.
Ладно,
Zınk. Nice. Abi Valo geç iki sub. Tamam Efe bir gönder iki sub'ı. Ben hemen geçiriyorum oyunu Valo'ya. Dolandırıcı. İyi İshak iyi iyi.
на Б фастом заходи.
Küfürden kurtardın bak. Allah kurtardı seni küfürden. Let's go. Let's go.
Да, понял. Если хэшки, то он не бросает, либо тут не запушит.
Ya bir şey diyeceğim. Eskiden bir yayıncı vardı İzel Güler diye.
Тут не пушит. Ловер, ловер.
O yaşıyor mu amına koyayım?
Skin the color of bark.
Hiç yayın açıyor mu?
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds.
Yine İshak'ı görünce aklıma geldi de.
My truth bleeds right back.
Sap köpeğin olsun yazmış Efe. Efe'cim öpüyorum seni. Sen de çok taşaklı bir adamsın, ben sana söyleyeyim. Şu an kaç yaşındasın Efe? Ya emin ol benim yaşıma geldiğinde benden daha taşaklı olacaksın gibi duruyor.
Side, side.
Как так отлетели там, ребята? Блять, сука, издеваются мне, блять, без смоков, нахуй идете, блять.
Bak Efe şunu hiçbir zaman unutma. Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür.
Флешка была.
Ben sana onu diyeyim Efe.
Охуенно, блять, просто пистолетом, блять, все это нахуй сдать.
Aklında olsun bu laf yani.
Go long. I flash.
Geçtiğin vakit bir tane daha. Neyse bu bana yeter. Bir tane bana yeter Efe. Sen de benim yaşıma geldiğinde abiler muhallebi olmuş dersin sağda solda.
Нет его.
Peşi. Pinti Panda'ya mı abone yazıyorsun amına koyayım sanki? Çocukluğumun yayıncısı ne demek? Ben kaç yaşındayım amına koyayım? Ta Pinti Panda'ya bunu desem ben bunu anlarım ama. Ben nasıl bir insanın şey olabiliyorum?
Skin the color of bark.
Serhat üç yüz elli bir Prime'dan abone olmuş.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Ee, kanala tren girdi.
My truth bleeds right back.
Boydan. Kanalın ortasında tren var şu an. Özel ifadeler kazanmak için sınırlı vaktimiz olacak arkadaşlar. iki bin on yedide senin nick'i kullanıyordum. Dur şimdi kafamda hemen bir hesap yapıyorum. Hani doğru mu söylüyorsun diye. Descoex de Prime'dan abone olmuş.
Skin the color of bark.
Он зажал.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Aha tren girdi kanalın ortasına.
My truth bleeds right back.
Harbi. iki bin on yedide benim nickimi kullanabilir misin? Kullanabilirsin. Doğru söylüyorsun. Yaşlanmışız amına koyayım.
Two mid.
Two way, two way, two way.
Катай сайт.
Two mid.
elliden sonra kalkmıyormuş. Kalkıyor kalkıyor. Arkadaşlar bu andropoz kadınlar üzülmesin diye, kadınların menopozu var ya, kadınlar üzülmesin diye uydurulan bir şey.
One mid, Xbox.
Hani erkeklerde andropoza girince işlevler gitmiyor. Yalan yani, andropoz diye bir şey yok.
Be clear, be clear, be clear, wanna be, be clear, be clear.
Ama herif ikimizi de öldürdü ya.
Вы чё, блядь, делаете, блядь?
Ты что делаешь?
Herif bizi araya götürdü. Ya o erkeklerde sağlık durumuyla alakalı bir şey. Kendi rekorumuzu kırmak üzereyiz. Desteğe devam. Desteğe devam arkadaşlar. Kendi rekorumuzu kırmak üzereymişiz.
Ну, блядь, клоун, я понять не могу нахрен, блядь. Ну почему ретейкнуться нельзя, блядь, просто элементарно, блядь.
Doktor nasıl olunur video at artık.
Нахуй ты откинулся так тупо?
Amına koyayım. Bir videoya nasıl doktor yapayım seni hemen?
Как нахуй тупо, блядь, я последний, блядь, закрывал, блядь, их.
Bir dur.
Почему, блядь, нельзя было просто элементарно? Нахрен вы дальше long пошли, блядь, давить без смоков, без всего, блядь.
Nasılsın abi, unlost zamanından beri göremedik seni, adamsın. Cantu abi artık yayın aç.
Нахуя, блядь, объясните, блядь,
İnsanlar bizi göremiyor.
Там был смок, блядь.
просто, сука, включите.
Bir ateş etme durumu var rakibin bizim bu tarafa doğru da. Bu arabada adam mı var da yoksa? Bu rakibin bu kadar hiçbir yerde görünmemesi çok anormal ya.
Short, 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 short.
Oo, bana götten giriyorlar. Adamı sikerim, sabaha bırakmam. Bunu hiçbir zaman kimse unutmasın, tamam mı?